Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf matematik kazanım ve kavrama testi 3. Kümeler var bu testimizde yine. Birinci sorudan başlayalım. A ve B kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleridir. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısının 2 katıdır. A fark B 6. Öyleyse şeklimizde şurasıdır. Burası A fark B'dir. B fark A ise 2'dir. Burası 2. Yani B fark A. Burada kesişimi vermiyor. Kesişime de A diyelim bakalım. Şunu biz denkleme dökelim. A'nın eleman sayısı. Burada A'nın eleman sayısı, bakalım A'nın içerisinde neler var? Burada 6 eleman vardı. Kesişimde de A kadar varsa A'nın eleman sayısı A artı A kadardır. B'nin eleman sayısı. Bakalım B yuvarlağının içinde ne var? Burada 2 kadar vardı. Kesişimde A kadar. O zaman B kümesinin eleman sayısı da 2 artı A kadardır. Bu arada yerine koyalım bakalım bunu. Diyor ki 6 artı A eşittir 2 çarpı 2 artı A'ya. Denkleme devam edelim. 4 artı 2A. A bu tarafa gelsin. A yani bu tarafa gelirse 1A kalır. Bu tarafa gelirse 2 kalır. Demek ki efendim neymiş? Kesişim 2'ymiş. Birleşimin eleman sayısını soruyor. Birleşim dediğim her parçanın toplamıdır. A birleşim B'nin eleman sayısı 6 artı 2 artı 2'den 10'dur. Ve cevap C şıkkıdır. Geldim ikinci soruya. Burada şekilde diyor ki taralı alanı şıklardan hangisi doğru belirtir? Şu kare ile kırmızı olarak çizdiğim küme C kümesi. C kümesinden şurada yeşil arasındaki, şu iki yeşil arasındaki kısım çıkmış. Ve bu çıkan kısım gördüğünüz gibi A kesişim B'ye ait kısımdır. O yüzden şıklarda şunu arayacağız. C'den A kesişim B çıkmış. Bu da D şıkkında vardır. Üçüncü soru. Üçüncü soruda A kümesi E evrensel kümesinin alt kümesidir. Şekli önceden hazırladım. İçerisinde A kümesi E'nin içinde bir kümedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A kümesi ile evrensel kümenin kesişimi A'dır. Evet, A kümesi evrensel kümenin bir alt kümesi olduğu için, şuraya E yazacağız. A kümesi evrensel kümenin bir alt kümesi olduğu için A kümesi ile kendini kapsayan küme kesiştiğinde kesişim tabii ki küçük kümedir.
B kümesi. A küme ile A'nın tümleyeni boş kümedir. Bu her zaman böyledir. Şimdi A kümesi burası, kırmızıyla çizdiğim yer. A'nın tümleyeni ise şu dışarıda yeşille taranan yer. Dolayısıyla biri A'nın kendisi, diğeri dışarıdaki elemanlar olduğu için her zaman için bir kümenin tümleyeni ile kesişimi boş kümedir. B de doğrudur. C'ye geldiğimde A kümesi ile A'nın tümleyeninin birleşimi E'dir. Bir şekilden de bakalım. A kümesi burası, kırmızıyla çizilen. Buna bir de dışındaki yeşilleri eklersem morla çizdiğim evrenseli elde etmiş olurum. O yüzden de A kümesi ile A'nın tümleyeninin birleşimi bize her zaman evrenseli verir. A'dan boş kümeyi çıkardığında A kalır. Yani A'dan hiçbir şeyi çıkarmamış gibi düşünürsek yine doğrudur. A kalır. A kümeden E çıkarsa, A evrenselin bir alt kümesi olduğuna göre A'dan E çıkamaz. En fazla E'den A çıkabilir. Yani evrensel kümeden A'yı çıkartırsam bu da A'nın tümleyenine eşittir. Ama E şıkkında bu ifadenin tersini yazdığı için bu yanlıştır. O yüzden cevap E şıkkıdır. Dördüncü soruda ABC kümeleri aynı evrensel kümenin alt kümeleri ve B, C'nin alt kümesidir. O yüzden B'yi C'nin içine çizdim. A kümesi 15, B kümesinin eleman sayısı 5, C kümesinin eleman sayısı 9 olduğuna göre A eksi C birleşim B en az kaçtır? Şimdi dikkat ederseniz önceden hazırladığım bu şekilde A ile C'nin kesişimini boş küme olarak belirledim. Ayrı küme olarak çizdim. Bunun sebebi şu. Şimdi A kümesinden C'yi çıkardığım zaman ayrık oldukları zaman burada fark en fazla halini alıyor. O yüzden de ben bunları ayrı küme olarak aldığımdan dolayı fark A eksi C'nin eleman sayısı ikisinin eleman sayıları farkına eşit olacağından 6 olacak. Demek ki şimdi şuraya baktığımızda bu A eksi C'nin eleman sayısı 6. B var. Şimdi B'ye 5 düşüyordu. Onu da yazalım. C 9 diyor, yani buraya 4 kaldı. Bunun içine de 15 yazacağım. B'nin eleman sayısı da 5. Burayı kaç bulmuştum? 6. Birleşim 5'i aldığım zaman cevap 11 çıkar. Beşinci soruda biraz önceki bilgiyi bir hatırlayalım. Bir kümenin kendisiyle, pardon tümleyeniyle birleşimi evrenseli veriyordu. Bu demek oluyor ki bu A kümesinin eleman sayısıyla A'nın tümleyeninin eleman sayısını toplarsam evrenselin eleman sayısını bulurum. Bir tane küçük çizimle gösterelim. A kümesinde diyelim ki 3 eleman var. Ve burası dışarıda, yani A'nın dışında tümleyeninde 2 eleman olsun. O zaman evrenselin eleman sayısı 3 ile 2'nin toplamı 5'tir. Şimdi bu bilgiyi düşündük ve bunların, yani şu ikisini alt alta bir toplayalım bakalım. Şuraya yazacağım. Ne var burada? A kümesinin eleman sayısı artı A'nın tümleyeni eleman sayısı. B kümesinin eleman sayısı B'nin tümleyeni eşittir. Karşı tarafı da toplayalım bu arada. 2, 30, 42. Bu şuradaki bilgiye göre bir tane evrensel eder. Bunların da toplamı bir evrensel kümesinin eleman sayısına eşit olur. İki tane evrensel kümenin eleman sayısı toplamı 42 ise bir tanesinin toplamı 21 eder. Geldik şuraya. Bakalım. C kümesinin eleman sayısıyla C'nin tümleyeninin eleman sayısı da doğal olarak evrensele eşittir. Yani o da 21 edecek. Burayı 8 verdiğine göre 21'i elde etmek için C kümesinin eleman sayısı kaç olmalıdır? 13 olmalıdır. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soru. A ve B kümeleri A eksi B'nin tümleyeni kümesi için aşağıdaki sembolik mantık işlemlerinden hangisiyle gösterilebilir? Bir kural hatırlatayım. A fark B, A kesişim B'nin tümleyenine eşittir. Şekilde göstermeye çalıştım. A fark B'nin nerede olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Şu yeşille taradığım yer. Karşısına bir bakalım. Diyor ki A kümesi ile B'nin tümleyeninin kesişimi doğru mudur bakalım. B'nin tümleyeni şurada morun dışında kalan tüm alandır. Bununla A'nın kesiştiği yer yine yeşille taradığım yer olacağından demek ki ben bunun yerine bunu yazarım. Yazalım bakalım. A kesişim B'nin tümleyeni. Ha, bir de burada bir tümleyen var. Soruda verilen bir tümleyen bu. Şöyle. Şimdi De Morgan kuralına göre bir parantezin tümleyeni alınırken içinde kesişim veya birleşim varsa birinci kümenin tümleyeni, kesişimse birleşim, birleşimse kesişim.
O yüzden ben buraya birleşim koyuyorum. B'nin tümleyeninin tümleyeni. Biliyorsunuz bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisine eşittir. O yüzden ben burada B yazdım. Bunu mantığa göre çevirirsem A bir önerme olursa P önermesinin değili. Buradaki birleşim veya bağlacının karşılığı ve buna da Q önermesi dersem şıklardan E'de cevabı görürüm. A kümesi öyle ki öyle x'lerden oluşur ki 120'ye eşit ve 120'den küçük, 3'ün katı doğal sayılar. B kümesi öyle x'lerden oluşsun ki 104'e eşit ve 104'den küçük, 4'ün katı doğal sayılar. Ve diyor ki A kesişim B'nin eleman sayısı nedir? O zaman biz A kesişim B kümesini bir yazalım. İkisinin de ortak olan elemanlarını kapsayacağı için ortak olan aralığı almak zorundayım. Yani x küçük eşit olmalı 104'ten. Ve bir tanesi 3'ün katı, bir tanesi 4'ün katı olacağı için kesişime her ikisinin ortak katları gelmeli. 3 ve 4'ün ortak katı 12'dir. X eşittir 12K. Ve X ve K bir doğal sayı. Pardon, evet Z yazdım. Ne yazmalıyım? Doğal sayı. Şimdi bakalım bu aralıkta 12'nin katları neler? Formülle de yapabiliriz ama kısa bir aralık olduğu için hadi gelin sayarak yapalım. En küçük doğal sayı 0'dır ve 0 her sayının katıdır. Sonra 12'nin birinci katı 12, ikinci katı 24, 12 ekleyerek gideceğim. 36, 48, 60, 72, 84, 96, bir 12 daha eklersem 104'ü geçeceğim için bu kadardır 12'nin tam katları. Yani A ve B'nin kesişimi olan 3'ün ve 4'ün ortak katları sayılar bunlardır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane, toplamda 9 tane sayı eder. 8. soruda 45 öğrencinin bulunduğu bir okulda öğrenciler felsefe, tarih ve coğrafya kurslarından en az birini tercih etmektedir. Bu öğrencilerden 15'i tarih, 20'si coğrafya kursuna gitmektedir. Tarih kursuna giden her öğrenci felsefe kursuna da gittiğine göre bunun anlamı şu: tarih felsefe tarafından kapsanır. O yüzden şekilde tarih kümesini içeriye çizdim, felsefenin içine. Şöyle de yazarsam tarih felsefe kümesinin alt kümesidir. Ve diyor ki tarih ile coğrafya kursları aynı saatte. Bu demek oluyor ki öğrenci her ikisine birden gidemez. Bunlar ayrı kümelerdir. Ya tarihi seçmeli ya coğrafyayı, kesişimi yok.
Buna göre sadece felsefe kursuna giden kaç öğrenci vardır? Yani yeşille çizdiğim felsefe kursu. Burada bazı sayılar vardı. 15, bunun içine 15 yazalım. 20 coğrafya. Toplam sayı 45'ti. O zaman 15'te 20'yi toplarsam 35 öğrenci tarihe ve coğrafyaya gidiyor. 45'ten 35'i çıkardığımda 10 öğrenci sadece felsefe kursuna gidecektir. 9. soru. Futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynayanlardan oluşan 35 kişilik grupta futbol ve basketbol oynayanların sayısı sadece futbol oynayanların sayısından 5 eksik, sadece basketbol oynayanların sayısından 3 fazladır. Buna göre grupta kaç kişi basketbol oynamaktadır? Bunu yine biz bir küme ile gösterelim. Burası futbol oynayanlar olsun. Burası basketbol oynayanlar olsun. Şimdi biz kesişime A diyelim. Haydi. Hem futbol hem basketbol oynayanları A diyelim. Şimdi tekrar cümleye dönelim. Diyor ki sadece futbol oynayanların sayısı, yani burası, futbol ve basketbol oynayanların sayısı, yani burası, futbol ve basketbol oynayanların sayısı, kesişim demek oluyor. Sadece futbol oynayanların sayısından 5 eksik. Burası buradan 5 eksik olduğuna göre ben buraya bunun 5 fazlası yazarım. Ve diyor ki futbol ve basketbol oynayanların sayısı sadece basketbol oynayanların sayısından 3 fazladır. Burası buradan 3 fazla. O yüzden ben buraya 3 eksik diyeceğim. Burası sadece basketbol oynayanlar, sadece basketbol. Burası sadece futbol oynayanlar. Ve toplamda 35 kişi vardı. O zaman bunların toplamını 35'e eşitleyelim. A artı 5 artı A artı A eksi 3 eşittir 35. 3A artı 2 eşittir 35. 3A eşittir 33 diyelim. A eşittir, bakalım görünüyor mu? A eşittir 11 dedim. Burada A'yı 11 dediğime göre nereyi soruyor bize? Basketbol oynayanların sayısı. Burası 11. Burası 11'den 3 çıkarsa 8 kalır. Toplamı ne etti? 19. 10. soru sıralı ikili eşitliği. Burada şöyle bir şey hatırlatayım. Diyelim ki bu iki sıralı ikili eşit ise birinci bileşen birinci bileşene eşittir. İkinci bileşen ikinci bileşene eşittir.
Öyleyse burada ben 2x artı 1'i 5'e eşitlersem 2x eşittir 4, x eşittir 2 çıkar. Diğer şu tarafı eşitleyelim. X yerine 2 koyalım. 2 üzeri y eksi 1 eşittir 8'e. O zaman 2 üzeri y eksi 1 2'nin kübüne, y eksi 1 3'e eşit olur. Tabanları aynı, üstler de birbirine eşit olacağından y eşittir 4. X eksi y'yi soruyor. 2 eksi 4'ten cevap eksi 2 Adana diyeceğim. 11. soru. Kartezyen çarpım. Ben biliyorum ki iki kümenin kartezyen çarpımının eleman sayısı her birinin ayrı ayrı eleman sayılarının çarpımına eşittir. O yüzden ben bu şekilde bunların çarpımı biçiminde yazabilirim. B her ikisinde ortak. 12 3 ile 4'ün çarpımıdır. 15 3 ile 5'in çarpımı. B'ler ortak olduğuna göre, burada da 3'ler ortak olduğuna göre B'nin eleman sayısı 3 olabilir. A'nın eleman sayısı 4, C'nin de eleman sayısı buraya göre 5 olur. Bir birleşimin en az olmasını istiyorsam bunlar birbirlerinin içinde, yani birbirlerinin alt kümesi olmalıdır. En az birleşimi yakalamak istiyorsam bu şekilde çizmeliyim bunları. Ops, şöyle yaptık. Evet. Şimdi en az B'ye ait eleman olduğu için en az, en küçüğe B dedim. Bir büyük A olsun. En büyük ise C olsun. Yani şuraya da C yazalım. B'nin eleman sayısı 3'tü. A'nın eleman sayısı 4. 3'ü içeride kaldı. Dışarıya 1 kaldı. C'nin eleman sayısı 5. 4'ü burada, 1 burada. Toplam buranın eleman sayısı C'ye eşit olacağından cevap 5'tir. Geldim son soruya. Son soruda kartezyen çarpımı grafikle göstermiş. A kümesinin elemanları yatay, B kümesinin elemanları dikey ve kümeleri diyor ki A fark B çarpı B fark A'nın eleman sayısı. Tabii ki önce biz şekle bakarak A kümesinin eleman sayısının, A kümesinin elemanlarını yazalım. Burada 3 var. 5'te bir nokta var. 7'de var. B'yi yazalım. Bu sefer dikeye bakacağız. 1'de, 2'de, 3'te, 4'te, 5'te ve 6'da noktalar var.
Yani örneğin şuraya bakacak olursam 3'e 1, 3A'da 1 B'de. Şuraya bakacak olursam 5'e 2, 5A'da 2 B'de. Gelelim şuraya A eksi B'ye. Ve şuraya yazayım ben B eksi A. Fark işlemi şu demekti. A'da olup B'de olmayanlar. A'da olacak ama bunda B ile ortak olan varsa onu alamayacağım. Pardon, bir de A'da 9 varmış. Şurada 9 varmış. Onu da yazalım. Kapatalım şimdi de. Şimdi burada A'da olup B'de olmayanlar 3 B'de de var. Farka B 3'ü alamadım. 5 B'de de var. Alamadık. A fark B'yi sadece 7 ve 9'u alabilirim. 7 ve 9'u aldım A fark B'yi. Şimdi geldim B fark A'ya. B'de olup A'da olmayan 1 A'da yok. 2 de A'da yok. 3 A'da olduğu için alamadım farka. 4 var. 5 A'da var. O yüzden fark kümesine alamadım. 6 A'da yok. 4 tane eleman. Bir kartezyenin eleman sayısı buradaki eleman sayılarının çarpımı kadardı. O yüzden de bu kartezyenin çarpımının eleman sayısı 8 olacaktır. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.